Tam bel kısmından yakala. Aynen orada. Oradan tut onu.
Yok, donmuş.
Ona ne olmuş ya? Çetin?
Soğuk ya, donmuş.
He Çetin?
Bırakıyorum.
Soğuk ya, donmuş.
Islanmış da. Dur bırakma abi.
Tutamadın.
Kafayı yakala Çetin. Kafayı
Aa.
kafayı Çetin, hemen kafayı yakala.
Dur dur, sıkıntı yok abi.
Tutamaz ki kafayı ya. Zor olur.
Bırak abi.
Yakaladık. Tamamdır.
Bayağı varmış o ya.
Var var var.
Evet.
Güzel bir av değil mi bugün?
Evet, bugün namaz kılacak okul bahçesi çizilmiş ama davetsiz bir misafir var. Yakaladık. Şimdi doğaya salalım bunu. İnsanların olmadığı bir bölgeye. Hamdi abi. Çekelim yılanımızı da. Allah Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü.
Alaplı Anadolu Lisesi'ndeki cami yılan yakaladı. <laughs> Anadolu Lisesi camisinde davet geldi.
Anne kapatabilirsin.
Bayağı da kalın.